Sevgili arkadaşlar, Hollandaca konuşturan cümlelerle yine karşınızdayım. Bugünkü ders videomuzda yine en çok konuşulan cümleleri, ifadeleri ele alacağız. Ama bu ifadelerin ne tür sorularla karşılaştığımızda kullanacağımıza dair de ek bilgi vereceğim. Hazırsanız buyurun birlikte başlayalım. Bu arada arkadaşlar ders serilerimi bir PDF olarak sizlere sunuyorum. Bir de bu şekilde en çok konuşulan cümleler şeklinde bu seriyi bir süre daha böyle devam ettirmek istiyorum. Beğeniyorsanız eğer yorumlarda not bırakarak hocam devam edin ya da farklı bir versiyona geçin, farklı bir konsepte geçin diyebilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan hemen dersimize geçelim. İlk cümlemiz Het maakt niet uit. Het maakt niet uit. Burada olumsuz bir cümle olduğunu zaten görüyorsunuz. Niet her zaman cümleyi olumsuz yapar. Aynı şekilde farklı bir versiyon olan geen. Buradaki anlamı fark etmez anlamındadır. Peki ne gibi bir durumda fark etmez diyebiliriz? Wil je koffie of thee diye bir soru sorulduğunda mesela kahve veya çay ister misin? Siz de direkt buna cevap olarak het maakt niet uit, fark etmez. Ik wil koffie diyebilirsiniz. Het maakt niet uit, fark etmez demektir. Bunun başka bir anlamı da vardı hatırlarsınız. Sorun değil, sorun oluşturmaz, problem değil anlamına da geliyor. Bir başka örneğe bakacak olursak, Ik laat het weten. Ik laat het weten. Arkadaşlar her zaman laten fiili izin vermek, bırakmak, serbest bırakmak, izin vermek anlamındadır. Ik laat het, yani ona izin vereceğim. Neye? Weten. Onu bilmene izin vereceğim ya da onun bilinmesine izin vereceğim. Yani haber veririm anlamına geliyor. Şöyle bir soru da karşımıza çıkabilir. Kun je mee naar de bioscoop? Benimle sinemaya gelecek misin ya da sinemaya geliyor musun? Haber veririm diyebilirsiniz. Ik laat het weten. Ben haber veririm. Mee arkadaşlar unutmayalım hollandaca met me ifadesinin kısa halidir ya da met ons. Bir başka örnek cümleye bakalım. Ik red me wel.
Ik red me wel. Ben hallederim demektir. Burada redden ya da redden halletmektir. Zal ik je helpen? Sorusuna ik red me wel. Sana yardım edebilir miyim? Ya da yardım edeyim mi? Eğer arkadaşlar kan ik je helpen olsaydı sana yardım edebilir miyim anlamına gelirdi. Ama zal yani zullen yardımcı fiili kullanıldığı için edeyim mi anlamına geliyor. Ya da edecek miyim? Unutmayalım, zullen gelecek zaman yardımcı fiili olduğu gibi edeyim mi yapayım mı anlamına da geliyor. Zal ik je helpen? Sana yardım edeyim mi? Nee, ik red me wel. Ben kendim hallederim anlamına geliyor. Bir başka ifadeye bakalım. Dat meen je niet. Dat meen je niet. Yine olumsuz bir cümle olduğunu niet'ten fark ediyoruz. Dat meen böyle mi denilmek isteniyor? Böyle mi denildi? Bu manaya mı geliyor? Sen ne ifade ettin ya da bunu mu demek istedin anlamına gelir. O halde cümleyi toparlayalım. Dat meen je niet. Yok artık. Böyle bir şey olmaz gibi şaşkınlık belirten bir ifadedir. Morgen verhuizen we naar Spanje. Yarın biz İspanya'ya taşınacağız cümlesine tepki olarak dat meen je niet. Yok artık. Bu inanılmaz, yok artık. Şaşkınlık belirtiyor arkadaşlar, dikkat ederseniz. Dat meen je niet. Bir başka ifadeye bakalım. Ik heb er geen zin in. Burada geen, niet gibi olumsuzluk belirten yardımcı bir ektir. Ama fiillerden önce kullanılmaz. Genelde isimlerden önce kullanılır. Fiillerden önce her zaman niet kullanılır. Bunu unutmayalım. Ik heb geen zin in. Ona ilgim yok, istemiyorum, ilgilenmiyorum. Er burada o şeyi temsil ediyor arkadaşlar. Örneğin wil je studeren? Ders çalışacak mısın? Ik heb, buradaki er studeren fiilini ele alıyor. Ele nesnesini, eylemini. Ik heb er geen zin in. Onu yapmayı canım istemiyor. Umarım buradaki er durum bildiren zarf diyelim daha doğrusu. Evet, durum bildiren zarf, yani ders çalışma durumu.
Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Daar heb je gelijk. Gelijk eşitlik, haklılık belirten bir kelimedir. Heb je gelijk? Haklı mısın? Ama burada devrik cümle olduğu için olumlu cümle versiyonunda. Daar, orada, o konuda, o şeyde haklısın. Yani cümleyi olumlu yapacak olursak ik heb gelijk, ben haklıyım. Daar heb je gelijk, sen orada haklısın. Örneğin het regent veel vandaag. Bugün çok yağmur yağıyor. Daar heb je gelijk. Doğru, haklısın. Bugün çok yağmur yağıyor. Değerli arkadaşlar, umarım ders videosunu beğeniyorsunuzdur. Beğeni bırakarak, like tuşuna basarak, yorum yazarak ya da destekte bulunmak için abone olarak kanalımızı birlikte büyütebiliriz. Ik snap er niks van. Hiçbir şey anlamıyorum. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Ondan, bundan, şundan, senden. Ik snap er niks van. Van burada den, dan. Neyden? Ervan. Bakın arkadaşlar. Ondan. Ne anlamıyoruz? Niks. Hiçbir şey. Peki snap burada anlamak ise begrijp nedir? Ya da verstaan nedir? Verstaan idrak etmek, begrijp anlamak, snap ise kapmak, edinmek anlamındadır. Kun je deze oefening maken? Bu ödevi yapabilir misin? Ik snap er niks van. Ben yapamam. Nee, ik kan het niet doen. Want ik snap er niks van. Hayır, ben onu yapamam çünkü ondan hiçbir şey anlamıyorum dedik. Bir başka cümle kalıbına bakalım. Wij zoeken voor internet. Biz interneti sağlıyoruz. İnternet ile ilgileniyoruz. İnterneti tedarik ediyoruz. Yani onun bakımını yapıyoruz. İlgilenmek, sağlamak, tedarik etmek gibi anlamlara gelir. Zoeken voor ya da voor zoeken. Wat doen jullie precies? Tam olarak sizler ne yapıyorsunuz? Wij zoeken voor internet diyebiliriz. Biz interneti sağlıyoruz dedik. Hemen diğer örneğimize geçelim. Hollandaca konuşturan cümleler. Sanırım bu 4. ya da 5. dersimizdi. Sıralamaya tekrardan göz atıp ona göre başlık koyarız diye düşünüyorum. Wij zoeken voor internet cümlesini az önce de almıştık. Tekrar etmiş olalım. Biz internet ile ilgileniyoruz, interneti sağlıyoruz anlamındadır.
Wij moeten praten. Buradaki moeten zorundalık, gereklilik bildiren yardımcı fiildir. Ana fiilimiz praten. Öznemiz yani zamirimiz wij, biz demek. Moeten zorundalık bildiren, gereklilik bildiren fiil. Praten ise konuşmaktır. Spreken bir dili konuşmak, praten ise yani normal günlük konuşmada kullandığımız, sohbet için kullandığımız fiil olan konuşma fiilidir. Konuşmamız gerek dediğimizde wij moeten praten. Wij moeten met elkaar praten, birlikte konuşmalıyız da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü ders videomuz bu kadar idi. Ders videosunu beğenip, yorum yazıp, abone değilseniz de abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Ik laat het weten. Haber veririm cümlesiyle dersimizi kapatıyoruz. Tot de volgende les.